Evet, Exo Adem'de hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın yepyeni bir video. Ah! Yepyeni bir videoma karşınızdayım. Evet. Buraları sağlamlaştırdık yani düşmeme engeli. Ve burada bir yuvarlak var. Buraya evimi yapacağım bu videoda. Siz bu videoyu izlediğinizde arkadaşlar Adem Çavdar kanalında bu serinin ilk videosu yayında olacaktır diye tahmin ediyorum. Tahminlerim inşallah beni doğru söylüyordur. Ya ben topraktan yapacağım arkadaşlar. Herkes ilk evini topraktan yapar. Ben de öyle bir şey yapacağım. Yani ilk evimi topraktan yapmak istiyorum. Ama bize destek blokları lazım. Onları da bambudan yapacağız. Bambu. Bambu alacağız ve ip. İp. Arkadaşlar bu ya ben seni öldüreceğim. Seni küreğimle öldüreceğim. Evet. Kahverengi şeyimle neydi? Yünümle bir tane arkadaşlar yatak yapacağım. Sen nesin lan? Neymiş? Ne garip bir şey ya. Evet. Ya en hızlı kıran bu değildi değil mi? Kılıç yapmam lazım benim. O zaman yapayım. Hatta ben arkadaşlar bambu bloğundan yapacağım evimi. Bambu bloğu nedense harika bir blok olarak geliyor bana. Arkadaşlar ben bunu evimin oraya da ekmek istiyorum ya. Kaç tane? Oha. Tamam buraya. Yahoo.
Tek atıyor. Evet. Aşırı fazla oldu arkadaşlar. Aşırı 17. Tam 17 tanesini ekerim. Artık evimin oraya ekeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır like atın, abone olun, bildirimleri açın demiyorum. Abone olup like atarsanız ve çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bildirimleri açarsanız video attığımda ilk sizi haberiniz olur arkadaşlar. Yani bunu kaçırmayın derim ya. Böyle bir şans varken kaçırmayın bence arkadaşlar. Gidin açın bence yani. Şansınız varken. Şimdi burası biraz daha genişletsem mi? Şimdilik arkadaşlar bence yeter ben buramı ekmek için. Zaten hızlı büyüyor. Bakın. Şöyle. Hatta az bile almışım lan. Şunları şöyle büyüme aşamasından çıkartırsam. Hadi. Evet. Bunlar şimdilik burada büyüsün. Ben de bunları sandıklarını yaparım ya. Şimdi hayır oldum. Çok çektim ya. İşte hiç durmadan. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Arkadaşlar yani topraktan olacak. Evet. Yani topraktan olacağı için ben size göstermek istemiyorum. Yani arkadaşlar şöyle şimdi Toprağım bitti. Tamam, şu an bitti. Kendinize bakın, hoşça kalın. Ben buraya video şunu da yaparım. Kendinize bakın, hoşça kalın. Gelelim.